Bunu bunun yalan malanı yok. Ben Tayyip'e oy verdim. Niye verdim biliyor musun? iki binden öncesini unutmayın. Ben daha önceki seçimlerde bekar olduğum halde dört bin lira maaş yetmiyor. Ben bekar adamım. Kendi evim var. Kendi evimde kalıyorum. dört bin lira maaş alıyorum. İnanmazsanız sigara yok, alkol yok, kumar yok. Ayda bin lirasını yani yemiyorum bile. Benim oyumun rengi vallahi eee Davutoğlu'na veririm. Erbakan'ın oğluna veririm. Vallahi Meral Akşener'e veririm. Mansur Yavaş'a. C H P versen ne olacak? Cumhuriyet Halk Partisi'nin bile başında olmasını isterim. Erdoğan doları yükseltti, Erdoğan böyle yaptı. Ama öyle olmaz kardeşim bak biz kendi kendimize yapıyoruz. Bu ellerle yapıyoruz. Şimdiki mesela Cumhurbaşkanımız bir cuma namazına gidiyor, Allah kabul etsin. Kardeşim bin tane korumayla gidiyorsun. Kongre yapıyor, hiçbir tanesinde maske yok. Otobüse sadece dört tane parmak sallıyorlar. Para yok, ekonomi iyi değil. Arkadaşım Türkiye'de işsizim, açım diyen adam yalan söylüyor. Ne yaparsın yap. Sana gelen adam zaten işsiz. İşsiz abi. Evde beş kişi çalışıyorsa şu anda bir kişi çalışıyor. O da asgari ücret.
Seninle ben anlamıyorum yani. Ben seninle neyi tartışıyorum inan anlayamıyorum.
Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.